Sevgili izleyiciler, sürekli düşen bir yakınınız varsa ya da kendiniz sürekli düşüyorsanız bunun ardında acaba ne tür problemler yatabilir, önemi nedir, ne yapılması gerekli? İşte bunun gibi önemli konuları bugün stüdyomuzda uzman bir hekimle konuşacağız. Fizik tedavi uzmanı ve aile hekimi doçenti Doktor Tolga Aydoğ, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sürekli düşmek gerçekten önemli bir problem ama sürekli düşen biri dediğimizde genelde hepimizin, yani çoğu kişinin aklına yaşlılar geliyor.
Hı hı.
Yaşlılarda sürekli düşmenin sıklığı nedir? Sürekli düşmelere gençlerde de rastlanabilir mi? Oran nedir? Kadın erkek farkı var mıdır acaba?
Sürekli düşme her yaşta görülebilen bir olay. Aslında biliyoruz ki doğduğumuz andan itibaren ilk 3-5 yıl çocuklar çok düşe kalka büyürler.
Hı hı.
Bu alışılageldik bir iştir ama çocukların yer çekiminin yere çok yakın olması, düşmeleri sırasında kemiklerinin normalden daha esnek olması dolayısıyla çok sorun yaşamazlar.
Hı hı.
Ama yaşın artmasıyla beraber biz özellikle 65 yaşından sonraki dönemlerde düşmelerin daha ciddi bir şekilde arttığını, özellikle de bayanlarda daha yoğun bir şekilde olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Kritik yaş 65 ama 80 yaşından sonraki düşmeler daha da önemli. Dolayısıyla her yaşta düşmek mümkün eğer altta bir takım hazırlayıcı sebepleriniz varsa.
Hı hı.
Eğer hazırlayıcı sebepleriniz yoksa 65 yaşından sonra ama düşme sıklığının arttığını çok net bir şekilde biliyoruz.
Bir şey okudum, bu doğru mu? Daha önce düşen kişilerin daha düşmeye eğilimli oldukları söyleniyor. Bu gerçekten doğru mu?
Bu kesinlikle doğru.
Evet.
Bizim için de en iyi göstergelerden birisi daha önceden düşen bir öykü, sık düşen birisinin verdiği bir öykü daha sonra da düşebileceğinin çok net bir göstergesi. Ve bunun için önlem alınması gereken çok daha ciddi bir takım kurallar, bir takım ciddi önlemler gerekiyor bu tip kişiler için.
Hı hı. Peki bu altta yatan problemlerden dolayı mı düşmeye neden olan o kişi düşüyor, yoksa sürekli düşmenin getirdiği bir güven kaybı, yürümede, dengede bozukluk da mı oluyor bu tür kişilerde?
İkisi de geçerli. Düşmenin altına yatan bir takım gerekçeler var.
Evet.
O gerekçeleri belki birazdan tekrar açıklarız.
Hı hı.
Ama bunun yanında düşme kaygısı da başlı başına bu işler için ciddi bir sorun.
Hı hı.
Düşme kaygısı yaşayan bir insan daha sonra yaşayacağı düşmelerden korktuğu için kendi hayatını biraz daha kısıtlıyor. Biraz daha evhamlı bir hale geliyor ve düşme sıklığını artırıyor. Bu bir taraf ama diğer taraftan asıl düşmesinin, sık düşmesine sebep olan gerekçeler düzeltilmediği sürece kişi tekrar tekrar düşmeye maruz kalabiliyor.
Şimdi biraz ben merak ettiğim risk faktörlerini sormak istiyorum. Biraz da araştırdığım risk faktörlerini.
Görmeyle ilgili problemler bir kişinin sık sık düşmesine yol açabilir mi?
Hı hı. Kesinlikle. 65 yaştan sonrasının önemli gerekçelerinden biri kişilerde kataraktın daha yaygın olması, bir takım ikinci hastalıklara bağlı göz dibi problemlerine sekonder bir takım görme sorunlarının mevcut olması çok ciddi bir sorun. Biz düşmeyi klasifiye ederken görmeyi ön sıralara koyarız. Görmenin mutlaka düzeltilmesini mutlaka isteriz. Ve yine önlemler kısmında belki daha sonra konuşuruz. Mutlaka ve mutlaka kişinin özellikle akşamları kalktığı zaman ortamın iyi aydınlatılmasını sağlayacak bir ışıklandırmanın yanı başında olmasını isteriz. O yüzden görme bizim üç komponentimiz vardır. Görme, iç kulak ve bunların algılayıcıları, bunların üçünün de sağlam olması gerekiyor ki kişi sorunsuz bir şekilde günlük hayatını sürdürebilsin.
Şimdi görmeden açılmışken çok odaklı gözlükler var mesela, çok odaklı lensler var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar daha genç kişilerin de düşmesine uyum probleminden dolayı neden olabilir mi?
Çok emin değilim ama şunu söylemek gerekiyor ki görme ile ilgili bir kusur, sıkıntı kesinlikle kişinin görmesine bağlı dengesinin sağlanması ile ilgili problem yaratır. Ama multifokal böyle çok odaklı gözlüklerle ilgili özel bir sorun çok iyi bilmiyorum işin doğrusu.
Peki ilaçlarla ilgisi var mı?
Kesinlikle.
Kullanılan bazı ilaçlarla ya da hastalıklarla?
Şimdi belki burada girmek gerekiyor işin içine. Dediğim gibi görme önemli bir komponent, iç kulak önemli bir komponent, beyinciğimiz önemli bir komponent ve bizim algılayıcılarımız, reseptör dediğimiz yere bastığımız zaman biliriz biz yer yumuşak mı sert mi ve ona göre de önlemimizi alırız, bilmeden alırız. Ve bununla ilgili olarak da bizim önlemimizi almamızı sağlayan yapıları kaslarımız ve eklemlerimizin bulunduğu pozisyonlardır. Dolayısıyla bunların hepsinin iyi bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Bununla ilgili problemler kişinin düşmeye meylini artırabiliyor. Dolayısıyla kişinin bu tüm sıkıntılarını mutlaka mutlaka saptayıp düzeltiyor olmak gerekiyor.
İlaçları biraz söyleyecektim.
İlaçlardan ise en önemli şey özellikle sedasyon yapan ilaçlar, işte böyle biraz daha uykuya meyil yapan ilaçlar önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Kişinin kansızlığının mevcut olması, kansızlığı ilacının kullanıyor olması, özellikle şunu çok net biliriz ki oturduğu yerden kalkarken kişinin ani baş dönmeleri olup düşmeleri sıktır. Dolayısıyla ilaç değil, kansızlık ilacı alanların biraz daha dikkatli olması gerekir. Antihipertansif ilaç alanların mutlaka çok dikkatli olması gerekir. Çünkü tansiyonun düzenlenmesiyle ilgili bir dönem, özellikle ilaç değişimleri sırasında tansiyon düzenlenmesinde bir takım sorunlar kişinin düşmeye meyilini artırabilir. Şeker hastaları bu anlamda yine şeker ilacı kullanan kişiler diye söylemek gerekiyor. Yine şeker biliyoruz ki bir sürü sıkıntının yanı sıra baş dönmesini artırabiliyor. Bunun yanında kas kuvvetsizliği, kaslarımızın yeteri kadar esnek olmasını engelleyebiliyor. Algılamamızı bir miktar kötü etkileyebiliyor. Ayaklara yere bastığımız zaman Yerin pozisyon hissini algılamamıza sorun yaratabiliyor. Dolayısıyla bunların da mutlaka çok dikkatli olması gerekiyor bu hastalarında.
Peki hastalıkları biraz da konuşmak istiyorum sizinle. Örneğin dengeyle ilgili problemler, boyun damarındaki, karotis şah damarındaki tıkanmalar, bunlar da hep ya da biraz önce sizin dediğiniz iç kulakla ilgili problemler hep dengeyi etkileyebilir mi kişilerde?
Hı hı. Şimdi kabaca şöyle bakmak gerekiyor. Bir, bizim postürümüzü bozan durumlar. Yani özellikle ilerleyen yaşta ortaya çıkan kemik erimesi veya bir takım bizim omurgamızı tutan bir takım iltihabi hastalıklar veya iltihabı olmadan da ortaya çıkan bir takım omurga sorunları bizim ağırlık merkezimizin bulunduğu yeri öne veya arkaya doğru yer değiştirebilirler. Dolayısıyla buna uygun bir sorunumuz, buna uygun bir kas yapımız yoksa bu ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkabilir. Bunun yanında Parkinson gibi belirli bir yaştan sonra ortaya çıkan bu kişilerin en tipik özelliği küçük adımlarla ve ayakta birbirine yakın yürümeleridir. Bunlar çok ciddi bir şekilde sorun yaşayabilirler, düşme sorun yaşayabilirler. Beyinci ilgilendiren tüm problemler. Yine aynı şekilde bizim dengemizin çünkü düzenlenmesini yapan yerimiz beyinciğimizdir. Bununla ilgili şah damarını tutan, yine aynı şekilde beynin belli bölgesinin beslenmesini bozan problemlerde çok ciddi durumlarda zaten felç geçirmiş olmasına bağlı yürüme dengesi bozulabilir. Ama onun dışındaki dönemlerde de hakikaten ciddi bir şekilde nörolojik takım sıkıntılar kişinin pozisyon hissini algılaması veya vermesi gereken yanıtı kötü vermesine sebep olabilirler.
Şimdi Parkinsonlu hastaların özellikle küçük adımlar attığını ve bu yüzden hani düşmeye daha meyilli olduklarını söylediniz.
Hı hı.
Yürüyüş şekli de önemli midir bu kadar?
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz çok net bir şekilde şunu söylüyoruz ki ısrarla küçük adımdan yürümeyi tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Küçük adımdan yürümek belki ve düşük hızla yürümeyi de tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Yine belki örnek olarak verebilecek bisikleti çok rahat bir şekilde hızlı sürebilirsin ama olduğu yerde durarak sürmek çok daha zordur. Daha ciddi hüner ister. Kişi için de dengeyi düz bir yolda sağlamak belirli bir hızda kolaydır. Ama olduğunuz yerde küçük adımlarla ağırlık merkezinin o ufak değişimlerini algılamasıyla ilgili sorunları yaşatma ihtimali yüksektir. O yüzden mutlaka kişinin dengeyle ilgili sıkıntısı varsa olabildiğince ayaklarını açarak yürüyor olması, mutlaka bir kol eline bir destek alıyor olması, bir baston, bizim bazı hastalar üçlü baston gibi desteklerle yürüyor olması, dönem dönem tutamaklardan destek alıyor olması, işte yürürken, merdiven çıkarken tutamaklardan, trabzanlardan destek alıyor olması bu tip insanlar için gerçekten düşmenin önlenmesi için ciddi katkı sağlar.
Düşmenin biraz da kişilikle ilgisi var mı? Daha böyle atak tipler, A tipi kişiliğe sahip, heyecanlı tipler daha mı çok düşüyorlar? Özellikle böyle yaşlılar.
Mümkün. İki şekilde bakmak gerekiyor. Demin bahsettiğim gibi bir düşmeden korkuyu yaşayan, bununla ilgili anksiyetesi yoğun olan insanlar ciddi bir şekilde düşme, anksiyete düşmeye doğuruyor. Bir kısır daireye sokuyor sizi, kısır döngüye sokuyor. O bir problem yaratabiliyor. İki, tabii ki atak olan bir kişi anında bir işi yapmaya kalktığı zaman demin anlattığım gibi 65 yaşından sonra bizim takım hastalarımız çok artıyor.
Bundan alakalı olaraktan kişinin aniden işte tansiyonunu düzenlemeden, bulunduğu yerin çok dikkat etmeden, bulunduğu yerde ayağının altında olan bir cisme basıp dikkat etmeden ayağa kalkmasıyla yaşayabileceği aslında 30'lu yaşlarda çok sorun yaratmayacak bir problem. İlerleyen yaşta özellikle kemiklerin de yoğunluğunun azalmasıyla beraber ciddi sorunlara sebep olabiliyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, benim annem 73 <laughs> yaşında ve karakteri çok atak olduğu için çok fevri hareketler yapıyor. Onun için sordum ve çok düştü. Mesela düştü, kolunu kırdı.
Evet.
Şimdi çok şükür ki hani kol kırığıyla atlattık. Yaşlılarda gerçekten düşmeler çok önemli. Ne tür problemler yaratabilir yaşlılarda özellikle bu sık düşmeler?
Tabii düşmenin şiddetini bilemediğimiz için çok ciddi bir kafa travmasına maruz kalabileceğimiz gibi, kafanızı çarpıp ciddi bir sorun yaşayabileceğimiz gibi daha sık gördüğümüz bizim bir de üzerine belli bir yaştan sonra gündeme geldiğinde kemik erimesi de üzerine bindiyse kemik erimesine bağlı kırıklar olabiliyor.
Hı hı.
Ön kol kırığı mesela, el bileğinin hizasında ortaya çıkan kırıklar bize alert etmesi gerekiyor aslında. Özellikle genç yaşta ortaya çıkan ön kol kırıkları kemikle ilgili bir sıkıntı olabileceğini söylüyor bize. Ama bunun yanında bir omurga kırığı, bir kalça kırığını da çok sıkça görebiliyoruz. Dolayısıyla kişinin ileriki dönem hayatlarını çok ciddi olumsuz etkiliyorlar. Biliyoruz ki kalça kırığı geçiren bir insanın tekrar hayata dönebiliyor olması çok ciddi uğraş istiyor aslında.
Çok ileri yaşlılarda kalça kırığı olması bir yaşamsal risk de getiriyor, hareketsizliğe bağlı olarak herhalde, değil mi?
Ölüm götürebildiği gibi bir taraftan, diğer taraftan yatağa bağlı kalma ihtimalini maalesef artırıyor.
Evet. Şimdi o zaman biraz önlemleri konuşalım.
Hı hı.
Bir kere sık düşen bir birey varsa evde, evde neler yapılmalı?
Hı hı.
Yaşlıysa ne yapılmalı? Hani biraz daha genç biri ise ne yapılmalı? Evimizi nasıl daha güvenli hale getirebiliriz bu tür kişiler için?
Çok sık söylediğimiz ama zaman zaman evimizde dikkat etmediğimiz bir takım önlemler. Bir iyi ışıklandırılması, iyi aydınlanması gerekiyor. Özellikle geceleri çok ciddi aydınlatılması gerekiyor. Biliyoruz ki geceleyin tuvalete kalkma sıklığımız yaşla beraber artıyor. Yaşla beraber artan tuvalete gitme sıklığı iyi aydınlanmayan ortamlarda düşmeyi beraberinde getirebiliyor. Yine tansiyonla ilgili sıkıntı yaşayan insanlarda veya şekere bağlı bir takım sorun olan insanlarda aniden kalkmalar da tansiyon regülasyonunda sorun yaratabiliyor. O yüzden ilk kalktığında mutlaka oturarak kalkıyor olması gerekiyor. Zeminin mutlaka kaymayan bir zemin olması gerekiyor. O yüzden özellikle düşmeleri çok sık gördüğümüz yer banyolar. Banyoların kaygan bir zemine sahip olmaması, ıslak olmaması gerekiyor ve küvetten uzak duruyor olmak gerekiyor. Yani bizim hemen hemen her 3-4 orta yaş veya ileri yaşta kırığa bağlı ortaya çıkan hastaların çoğu banyoda düşme yaşıyorlar. Küvetten çıkarken ayağı bir yere takılıyor.
Yüksek geliyor.
Yüksek yerden
Kireçlenme problemi de olabilir değil mi bu tür hastada?
eklemlerde çok ciddi problem olabiliyor. Eklemlerin kas kuvveti yetersiz kalabiliyor veya eklemlerin esnekliği yetersiz kalabiliyor. Ayağını çıkartmaya çalışırken takılıp düşmeye sebep olabiliyor.
Bunun yanında eşikleri çok sevmeyiz biz evlerde. Mümkün olduğunca eşiğin olmamasını isteriz. Ev ya tamamen bir halıyla kaplı olacak deriz ya da tamamen halısız olsun diye isteriz. Çünkü o ufak, bizim için ufak gibi gözüken yükseltiler belirli bir yaştan sonra hakikaten ufak değil ciddi sorun yaratabiliyor. Evin içinde merdiven varsa mutlaka merdivenlerin geçiş bölgelerini bir ışıklandırma veya bir farklı renk koyaraktan kişinin oraya dikkatini çekiyor olmak gerekiyor. Evde kullandığı terlikler önemli. Mümkün olduğunca topuksuz veya işte mümkün olduğunca iyi bir kaymayan tabana sahip olan bir terlik ve tabii dışarısı için de keza aynı şekilde iyi bir terlik kullanıyor olmak gerekiyor. Evin ortasında çok kullanmadığımız sehpaları bulundurmamak gerekiyor. Geçerken ne kadar dar yerden geçersek o kadar düşme sıklığımız artıyor. Geniş mekanları kullanıyor olmak geçerken veya yürürken bizim için önemli ve hakikaten daha düşkün olan kişilerde evin dönem dönem tutamaklarının olması, trabzanların olması gerekiyor. Duvara monte. Hastanelerde vardır biliyorsunuz. Ön şarttır.
Evet.
Bunları yine ev içinde yaşanan yerlerde eğer ihtiyaç varsa mutlaka bulundurulması gerekiyor.
Özellikle peki daha çok nerelerde bu tutamakların olması gerekli? Banyoda, tuvalet gibi yerler önemli.
Banyoda tuvalette mutlaka kesinlikle gerekiyor. Bir de uzun koridorlarda mutlaka bulunması gerekiyor.
Merdivenlerde bazı evlerde mesela bir tarafında trabzan yoktur, bir tarafı duvardır.
Hı hı.
Mesela ben yine annemden biliyorum, çıkamaz öyle yerlere tek başına. Çünkü hepimiz hep gençken çok farklı düşünüyoruz ama hepimiz yaşlanacağız. Aslında kentleri, evleri planlayanların da hep bunlara dikkat etmesi gerekli değil mi Sayın Aydoğ?
Kesinlikle.
Evet.
Yani özellikle işte çok katlı evlere oturma yaşımız bizim ileri yaşlar. Aslında yurt dışında böyle değil. Gençken çok katlı, <laughs> ilerleyen yaşta tek katlı evler. Hepsinin altında bir mantık yatıyor aslında. Bize biraz ters gidiyor. Dolayısıyla böyle bakınca biz zaten çok fazla dizinde, kalçasında kireçlenmesi olan kişilere bunu çok önermeyiz zaten. Çok katlı evde oturmayı. Bir de bunun yanında bir takım riskleri beraber getirdiğini çok net bir şekilde biliriz. O yüzden mutlaka evlerde öyle bir merdiven varsa demin anlattığım önlemleri mutlaka trabzanları mutlaka basamaklar arasında geçerken farklı renkleri kullanıyor olmak gerekir ki dikkat çeksin.
Şimdi sizle ilgili bölümünde sonuna geldik. Siz fizik tedavi uzmanısınız aynı zamanda. Fizik tedavi demeyeceğim de egzersizin önemi nedir? Yani yürümek, hareket etmek aslında iyi midir? Çünkü düşen bir insan, sık düşen bir insan giderek hareketsizleşir. Hatta çevresi de aman gitme, aman yapma düşersin der. Kendimden de çok iyi biliyorum. Bu doğru mudur düşen bir yaşlıya ya da düşen bir yakına böyle bir koruyucu çember örmek?
Dikkat edilmesi gerektiği kesinlikle doğrudur. Demin anlattığımız gibi zaten başlangıç öyle söylemiştik.
Hı hı.
Bir düşme kısır döngüsü var.
Hı hı.
Sık düşen kişi tekrar düşmeye meyillidir. Ve düştüğü için korkar, korktuğu için tekrar düşer. Bu önemli bir boyut.
İşin diğer tarafı, ben aynı zamanda spor hekimiyim.
Evet.
<laughs> Aile hekimliği, değil, spor hekimi olarak ve o egzersizle ilgilenen fizik uzman olarak baktığımız zaman mutlaka kişinin düzeltilmesi gereken birkaç parametresi var. Bunlardan biri kalça kasları, bacağı yana açan kasların kuvveti. Dizimizi yukarı doğru kaldıran kasın kuvvetinin çok iyi olması gerekir. Biz çok net biliriz ki bu iki anlattığım kas, bacağı yukarı, ayağı, dizi yukarı kaldıran kas ve kalça yana açan kas ne kadar kuvvetliyse o kadar az düşersiniz. Ve mutlaka bunun yanında denge egzersizlerinin mutlaka mutlaka gündeme getiriliyor ve yaptırılıyor olması gerekir.
Bunların fizik tedavi merkezlerinde mi yapılması lazım? Evlerde de yapılabilir mi bunlar?
Kişinin durumuna göre değişir tabii ki. Eğer kişi evde hayatını idame edebilecek düzeyde bir sahipse biz genel yaklaşım olarak birkaç seans bizim kendi